Yunus hazırız.
Haydi bakalım renk tutturmaca.
Bilmece bildirmece.
Evet.
Evet Yunus maşallah sıfırla başladı. Yok, Birle başladı.
Bir doğru.
Pardon bir.
Bir doğru.
Bir doğru.
Hangisi?
Bir doğru.
Sana ne?
He.
İki doğru.
Harik iki doğru.
Oğlum bu ne?
Nasıl yani?
İki doğru oldu.
İki doğru oğlum.
İki doğru oldu. Ama hangisi ikinci?
Sen de İbo.
Sen bitireceksin şu an ha.
Hadi abi hadi abi. Satranç mı oynuyoruz be kardeşim?
Haydi 3 saniye.
Tamam.
Al o zaman ben de- kafam karıştı o zaman ben de eski haline getir.
Tamam. Bir doğru.
Bir doğru.
Sen nereye getiriyorsun?
Kafası karıştı.
Kafam karıştı.
Harika.
Sıfır doğru.
Sıfır. Bir doğru.
Bir, bir doğru. Abi pozitif.
Hmm.
O zaman sen orada.
Tamam.
Ha.
Oradan çarpanlara böldüğün zaman tamam.
Tamam.
Oğlum doğru o zaten.
Tamam.
Abi müdahale müdahale yok.
Bak al.
Abi müdahale etme abi.
Tamam.
Haydi hızlı.
Evet.
İki doğru.
Evet. Şu an iki doğru oldu. Bir doğru.
Vay
Bir doğru.
Sen ne yaptın oğlum öyle?
anasını ya.
İki doğru.
İki doğru. E haydi artık.
Haydi finish.
Aa!
Bitir.
Hadi lan.
Finish. Bitir.
Bitti.
Bitti.
İbo kazandı.
Alkış.
Abi.